Tire'deki yalnız minare restore edildi, cami kalıntıları Koruma Kurulu kararı gereği korunarak minarenin yanındaki alanda cami inşa edildi. Tire'deki tarihi yalnız minare bin dokuz yüz kırklı yıllarda yıkılan camisine kavuştu. Vakıflar Genel Müdürlüğü İzmir Bölge Müdürlüğü yalnız minareyi aslına uygun şekilde restore etti. Çevresindeki cami kalıntıları ise Koruma Kurulu kararı gereği korumaya alındı. Aynı parsel içindeki başka bir alanda ise cemaatin ibadet etmesi için cami inşa edildi. İzmir-Tire karayolunun üzerinde bulunan yalnız minare, restorasyon çalışmaları kapsamında camisine kavuştu. Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit Han döneminde her köye bir cami ve bir mektep amacıyla inşa edilen Rahmanlar Camii bin dokuz yüz kırklı yıllarda yıkılmıştı. Cami yıkılmasına rağmen ayakta kalan minare, kamuoyunda yalnız minare olarak biliniyordu. Vakıflar Genel Müdürlüğü İzmir Bölge Müdürlüğü tarafından başlatılan çalışmalar kapsamında yalnız minare aslına uygun şekilde restore edildi. Konu hakkında bilgi veren Vakıflar Genel Müdürlüğü İzmir Bölge Müdürü Muzaffer Ataseven şöyle konuştu.
Korunmuştur. Rahmanlar Camisi'nin tarihine baktığımızda ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmemekle birlikte ikinci Abdülhamit Han döneminde her köye bir cami projesi kapsamında yapıldığı düşünülmekte. Bu da bin sekiz yüzlü yılların sonuna tekabül etmektedir. Tabii o bölgede bin dokuz yüz kırklı yıllarda yerleşim alanı bir başka bölgeye kaydırılıyor. Bir başka bölgeye gidiliyor. Tabii, e, minare ayakta kalıyor. Cami yıkılmış durumda. iki bin on beş yılında Koruma Kurulu'nun kararı gereği orada bir kazı çalışması yapılması kararı alınıyor. iki bin on yedi yılında da kazı çalışmalarına başlanıyor. Buradaki amaç şu, bu kararı tek başına Vakıflar Genel Müdürlüğü ya da Bölge Müdürlüğü vermiyor. Biz her türlü eski eserle ilişkin müdahalelerimizde projeler hazırlanır, Koruma Kurulu'na gidilir ve Koruma Kurulu onayından sonra biz devreye gireriz. O yerin, o caminin, o okulun diyelim yahut hanın, hamamın restorasyonunu yaparız. Orada alınan karar gereği mevcut, e, cami kalıntılarının ortaya çıkartılması ve korunmasıdır. Asıl olan budur. Ancak minare ayaktadır. Minarede bir takım statik problemler var. Minareye müdahale ettik. Aslında uygun bir şekilde restorasyonu yapıldı. Ancak daha sonra tekrardan yerleşim tekrar başladığından dolayı orada bir cami ihtiyacı hasıl oldu. Ve biz minare ayrı bir yerde, tabii aynı parsel bizim, yeni camimizi de bir başka alanda restorasyonunu yaptık.
Efendim iki bin yirmi bir yılı Mart ayında da ibadete açılmıştır. Yani iki, minare başka yerde, e, cami başka yerdekinin hikayesi bu. Biri eskiden kalan eski bir caminin minaresi ama o kalıntılar kurul gereği korunacak olmasından dolayı olduğu gibi korundu ve başka bir alana da yeni bir cami yapıldı. E, oradaki vatandaşların ibadet ihtiyaçları giderilmiş oldu. O asıl cami yapısının harim duvarlarından iki metre, son cemaatin tamamına yakını karayolu geçiyor. Ve karayolunun altında kalıyor. iki metreye yakını. Geri kalanını da caminin kalıntılarını ortaya çıkarıyoruz. Kurul kararı gereği ne yapıyoruz efendim orada biz? Mevcudu konservasyonunu yapıyoruz. Ve orayı ören yeri gibi değerlendirilebilir. O cami, yeni camimize ibadete gelenler eski caminin kalıntılarını görmektedir. Aynı zamanda turizme de bir katkı veriyoruz böylece. Yani orada da bir cami oldu. Tabii eski caminin üzerine yenisi yapılamadığından ne yapıyoruz? Bir başka alana yeni bir cami yapıyoruz. Dolayısıyla minare camisinden öksüz kalabilir. Yani ama bu e, verilen kararlar doğrultusunda, koruma kurulumuzun verdiği kararlar doğrultusunda bizim asıl amacımız nedir? Mevcut yapıların restorasyonunu yapmak. Minare güçlendirilmiştir. Aslına uygun bir şekilde restorasyonu yapılmıştır. Cami kalıntıları da gene aslına uygun bir şekilde korunmaya devam etmiştir.